Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün yanımda Korhan var. <laughs> Efsane bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun? Kanka sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Ömer'e Fenerbahçe forması giydireceğiz.
Bizim Trabzonlu Ömer'e.
Evet arkadaşlar, Ömer Trabzonsporlu, biliyorsunuz Trabzonsporlular Fenerbahçe'yi falan hiç sevmez. O yüzden Trabzon'a bile almayabilirler Ömer'i. Ama şunu diyeyim arkadaşlar, yani Ömer zorla giydireceğiz bir şekilde. Kışkırtma sonuçta bu. E, o yüzden kötü yorumlar yapmayalım. Bütün takımlar kardeştir. Ne de olsa, değil mi?
Tabii çok doğru söylüyorsun.
Sen Fenerliydin değil mi kanka?
Ben Fenerliyim.
Korhan Fenerli. Pazar günü maç var. Yani yarın maç var.
İzleyeceğiz.
Kaç kaç? Skor tahmini?
üç bir Fener.
üç bir diyorsun. Formamız burada. Bu arada bize formayı sağlayan Melih'e selamlarımı yolluyorum. Sağ ol kanka. Ömer'i bir arayalım. İlyas telefonu verir misin kanka? O şu anda neredeydi ya? En son tuvalete girecekti dershanede. O gelsin. E, kaydı başlatalım. Şimdi ben onu arayacağım arkadaşlar. Gelince kaydı başlatalım. Lan Ömer geliyor. Lan oğlum bir de Trabzonspor forması giymiş. <laughs> Ama bugün olacaklarından eminim. Şşş, sessiz ol. Çek kanka, göster Ömer'e. Oğlum <laughs> bu hal ne lan?
Hoş geldin Ömer.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Forma niye giydin oğlum?
La yarın Fener maçı var derbide. Lan en mutlu günümde giymeyeceğim de ne zaman giyeceğim ben bu formayı?
En mutlu günün mü?
En mutlu. Oğlum daha maç bitmedi ki.
Evet. Ya yeneceğimiz belli zaten.
Daha maçı ne yeneceksiniz ulan? <laughs> Yenecek.
Lan yeneceğiz oğlum.
Nasıl yeneceksin ulan?
Kardeşim bak hamşiğimiz yok.
Sıkıntı yok.
Koydum. Stoperimiz yok.
Hiç sıkıntı yok.
Koydum. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Peki.
Ama her türlü gömeriz. Lan sizde kim var?
Adam yok.
Yok tabi. iki bin on bir yılında küpamızı vermediniz.
Ha, bugün vlog çekiyoruz. Maç kaç kaç biter?
Biz bir gol attık. Sonra Fener bir gol daha atacak. Ama Uğurcan yemez. Uğurcan'a beton yetmez yemin ediyorum. Bu maç üç bir.
Olmadığı için beton yetmiyor zaten.
Lan Altay Uğurcan'ın neyse.
Üçün biri olmasın?
üç bir diyorum en az. üç bir. İlk yarıda.
üç bir Trabzon diyorsun.
İlk yarıda üç bir yenmiştik. Yine üç bir. Kadıköy bu sefer.
Kadıköy'de üç bir yeneceğini iddia ediyorsun.
Aynen.
dört bir Fener.
Oha.
Vazgeçtim. üç bir demiştim.
Oha lan.
dört bir Fener. dört bir Fener.
Kim atıyor lan golleri?
üç Mesut Özil atıyor.
Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Size o dört golü atacak adam yok. Ayak da yok, adam da yok.
Oğlum Serdar Dursun var.
Hadi Aziz Yıldırım olsa diyeceğim ki Kadıköy'de yenilmez Fener. Berabere kalırız. Ama Aziz de gitti, takımı da bitti.
Paralı köpekler diyor ya.
Paralı köpekler! Ya oğlum bittiniz siz ya.
Ben bu masada bu adamla oturmam ya.
Bizim ikinciyle aramızdaki puan farkı şu an an itibariyle canlı skor paylaşıyorum arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama yaklaşık yirmi olması lazım. Fener'i yendik. Fener yenildi. Alttaki takımlar yenildiği zaman biz bu puan farkını yirmi üçe, hatta Fener'le puan farkımızı yaklaşık olarak otuza çıkartmış olacağız. Haydi üç maç sonra şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Daha Mart ayındayız.
Mart ayındayız.
Bekle oğlum bekle.
Bunu belirtmek isterim.
Sen yemek yedin mi?
Yedim.
Yemedin. Ha tamam. Biz bir elimizi yıkayalım Koran'la. Gel İlyas, sen de elini yıkarsın. Arkadaşlar şimdi elimizi yıkadık. Ömer şu anda parkta oturuyor. Şimdi Fener forması zaten çantadaydı. Onu çıkaracağım ben. Şöyle olacak. Siz zaten güçlü adamlarsınız. Ömer'i tutacaksınız kanka.
Tutarız kanka.
Onu yatıracaksınız. Sonra kanka ben formayı alacağım, geçirmeye çalışacağım. Giydirmeye çalışacağım. Bakalım giyebilecek mi? Bilmiyorum kanka, çok riskli.
Biraz hırçın Karadeniz fırtınası gibi adam.
Buradan sonra yani Trabzon'u almayacaklar.
Biraz biraz mı?
Yani biraz zorlayacak.
Oğlum o Oğlum bu videodan sonra Trabzon almayacaklar lan. <laughs> Sen çaktırmadan kayda başlarsın, tamam. Hadi.
Biraz zorlayacak ama.
Haberi olmasın.
Kanka ama sen ne diyorsun? Kim alır maçı?
Kanka Fener alır ya. Ben Beşiktaşlıyım ama Fener alacak gibi ya.
Ar
Alçak puş.
ben
Allah'ın cezası bunlara dört gol atmazsa ben de burada adımı değiştiriyorum.
Berisha mı atacak yok?
dört gol at.
<laughs> Bence iki bir Trabzon alır.
Karhan değil Koron aldı. <laughs>
Fener de yok. Beyler neyine giriyoruz iddiaya?
Bir altmış bir hamsi var ya.
Aynı şekilde Allah altmış bir hamsi tava iddiası.
Tamam, bir altmış bir hamsi tava. Tamam. Demek diyorsun ki e, Trabzon alacak maçı.
E, olacak tabii.
Bence de öyle abi. Bence Trabzon rahat alacak maçı.
Trabzon bok alır maçı bu arada.
Şimdi Fener'in alması...
Nasıl oğlum?
Almanızın imkanı yok.
Abi bir takıma bak.
Bir saniye.
Kaçıncısınız lan?
Abi sen ne, ne konuşuyorsun oğlum lan?
Fe Fener'in alması için Koron'un rüyasına... Lan ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Lan ne yapıyorsun?
Yatır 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 dur.
Lan, lan ne yapıyorsunuz oğlum? Lan! Lan oğlum! Lan! Lan!
Ayaklar at.
Kaldık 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 kaldık.
Lan! Lan! Kolunu, kolunu gelecek. Tut! Tutuyorum. Tutuyorum, tutuyorum. Bırak lan beni.
Bak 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 buraya bak.
Oğlum sakin ol, sakin ol.
Ya buraya bak buraya.
Şurayı göster baba bak.
Lan! Şeref nasıl giydi? Lan beni bir de ah kolum Trabzon almayacaklar. Allah belanı almasın.
Al. Oo. Oo göster göster. Çek İlyas'ım çek.
Göster.
Form lan
Foto foto küçük resim.
Çek çek.
lan Trabzonspor'un
Çek şunu forma, çek şunu fotosunu. Gel Ramo gel.
Trabzon formasını kirlettiniz lan.
Oğlum dur lan.
<laughs> Trabzonspor'un formasını kirlettiniz. Aa!
Lan. Oğlum dur lan, hemen niye çıkarıyorsun?
Aa! Lan, bunu siz bana nasıl giydirirsiniz lan? Ben sana dedim ki Pala en iyi arkadaşımsın. Kardeşimsin. Trabzonsporlusun. Sen bana bu şerefsizliği nasıl yaparsın?
Lan oğlum video çekiyoruz lan.
Bunu lan
Şaka lan, şaka videosu.
Oğlum ciddiye alma lan, ciddiye alma.
beni bir daha Trabzon almayacaklar. Bu neydi
Almasınlar.
Oğlum isteyerek mi giydin sanki?
Fenerli mi oldu ya?
Oğlum isteyerek giymedin. Dur sakin ol.
Fenerli mi oldu ne?
Lan şerefsiz.
Fenerli?
Artık Fenerlisin.
Fenerli mi oldu ne?
Allah belanızı versin.
Artık Fenerlisin.
Karizmam çizildi.
Bundan sonra Fener.
Çizdiler beni. Çizdiler beni.
Bundan sonra bundan sonra Fenerlisin dostum.
Artık Ömer Soner Fenerli.
Çizdirmeseydin kardeşim.
Çiz.
Formayı şöyle takdim etmek istiyorum sana.
Lan hala konuşuyor. Şerefsiz. Neyin
Oğlum ne
Oğlum anlama lan,
şakası?
olacak abi?
Lan bu Trabzonspor'un formasının üstüne nasıl giydirirsin Fener formasını?
ağlama.
Oğlum ne var? Şaka video çekiyoruz lan alt üstü.
Sen nasıl bir şerefsizsin? Sen nasıl bir...
Ağlama bu kadar ya.
Şaka yapıyoruz ya. Abi bir ağlama lan.
Fenerlisin artık. Ben Fenerlisin oğlum artık.
Ölsem Fenerli.
Ağlamayacaksın oğlum.
Fener'in çizdiniz beni.
Ağlama.
Fener ağlama.
Çizdiniz.
Lan hayırdır lan?
Fener...
Fener ağlama.
Konuş.
Beşiktaş. Bir dakika ayrıl.
Ağlamayın tamam, en büyük Beşiktaş tamam oğlum, en büyük Beşiktaş.
Ayrıl.
Lan oğlum lan.
En büyük Beşiktaş, en büyük Antalyaspor.
Benim formamın üstüne Fener forması giydirenlerden adam olmaz.
Tamam tamam gel. Gel lan. <laughs> Manyak ya.
Ben bir şükür namazı kılacağım. Gusül almam lazım.
Neyse ya arkadaşlar ona bakmayın, o şimdi baktı videodayız falan böyle bize bilerek küsmüş gibi davranıyor bence. Ya bir şey olmaz, yarın gelir yine. Başlar yok. Maçın linkini falan atar bana. Neyse arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Bu videoya sizlerden beş bin like bekliyorum. Hadi altı bin yüz olsun. altmış bire özel. Herkes like atsın arkadaşlar bu videoya. Ve maçın skorlarını, skor tahminlerinizi de yazın. Ee, bakalım kim kazanacak. Tahminlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.